Bekliyoruz biz avukat bey, bir haber var mı? Ha anladım, tamam, konuşamıyorsunuz. Tamam oldu. Efendim Yahya?
E, Sinem Hanım, e, sizinle gelmemi ister misiniz?
Yok Yahya, yani gerek yok, biz gideriz de yani bizim için bir şey yapmak istiyorsan evi beklersen daha iyi olur.
Olur hanım.
E abi biz de gitmeyelim o zaman. Sen de kalalım.
En azından birimiz kalsın. Ben kalırım.
Gerek yok arkadaşlar, sağ olun.
Babanı hapse atarlarsa okulu bırakacak mısın? Neden gelmiyorsun?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Ağzını burnunu kırarım.
Mehmetcan?
Fettah! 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 Dur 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 dur.
Allah!
Fettah sakin ol. Coşma sabah sabah.
Aa, aa, aa. Fettah ne oluyor? Aşk olsun size. Bir de arkadaş olacaksınız.
Geç kalıyoruz çocuklar. Hadi binin servise. Geçmiş olsun abla. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olasın. Hadi uslu durun artık. İyi misin anneciğim? Hı?
Doğru söylüyor aslında. Babamı hapse atarlarsa ben de bırakırım belki okulu.
Mehmetcan nasıl sözler söylüyorsun? Olur mu öyle şey hiç? Böyle şeyler getirme aklına, tamam mı?
Nusret amca.
Nail Bey.
Pardon, hemen geliyorum.
Babam nasıl Nusret amca? Niye çıkarmadılar hala? Suçsuz demedin mi sen? Çok iyi adamdır demedin mi? Ne zaman bırakacaklar?
Nedir durumlar?
Savcı keşfe geldi.
Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
İyi olmasını umuyoruz. Şimdi adliyeye geçiyoruz. Savcıyı bekletmeyin müsaadenizle.
Tamam, biz de geliyoruz zaten. Mehmetcan, hadi anneciğim.
Sık dişini Mehmetcan, az kaldı.
Yavaş. Savcılıktan geldiler bugün, yine eve aradılar.
İyi. Yeni delil bulmuşlar mı? Bir şey vardı, onu söyleseydin ya. Yatağın altında güdümlü füze vardı benim. Baba, anam nasıl?
İyi.
Getirmemişsin.
Getirmedim. Ayakta zor duruyor. Daha da üzülmesin istedim. Yoksa gelmek çok istedim.
İyi yapmışsın. Onun duası yeter.
Yeter. Anayın duası yedi ceddimize yeter oğlum.
Bir şey kaçırdın mı?
Yok baba, bekliyoruz biz de.
En sinir bozucu işte. Bekle Allah bekle.
Ajan, sen okula gitmedin mi?
Sen eve gelene kadar gitmeyeceğim. Zorlarsanız da kaçarım ha.
Oğlum iki gün eve gelmedik diye sen bayram çekiyorsun.
Ben öyle demek istemedim.
Mehmetcan bu kadar şeyle uğraşırken senin şımarıklığınla uğraşmayalım. Annen ne derse onu yapacaksın.
Tamam, sen de böyle konuşma canım, bir daha dönmeyecekmişsin gibi.
Öyle bir ihtimal de var ama.
Saçmalama oğlum.
Ya baba hoşumuza gitse de gitmese de var böyle bir ihtimal. Ne yapalım?
Ay Ali Allah aşkına lütfen konuşma böyle. Ne yapacağız biz sensiz? Saçma sapan konuşma.
Her şeye hazırlıklı olacağız. Yapacak bir şey yok Sinem.
Ne demek yapacak bir şey yok? Yine de böyle konuşma yani.
Eve gelmeyecek misin baba?
Şş, tamam hocam, tamam.
Babam.
Ali Acar. Buyurun savcı bey sizi bekliyor.
Evet, kimlik tespitiyle başlayalım.
Avukat için fotokopilerini alırken bir takım da abimi alayım dedim.
Tamam. Şimdi kaybol ortadan.
Aynı şeyleri kaç kere daha söylemem gerekiyor bilmiyorum. Daha önce memur arkadaşlarla amirlerine söyledim. Benim bugüne kadar ne uyuşturucuyla, ne uyuşturucu içenle, ne de uyuşturucu satanla bir işim olmadı. Eğer dilerseniz istediğiniz testi de yaptırabilirsiniz.
Bu adamı tanıyor musun?
Hayır tanımıyorum, ilk defa görüyorum.
Allah'ım sen kötülerin gazabından oğlumu koru ya Rabbim. Çoluğuna çocuğuna bağışla onu. Evlat acısı gösterme bize ya Rabbim. Sen en iyisini bilirsin. Ali'min eli de kalbi de çok temizdir ya Rabbim. Sana sığınıyor. Ya Rabbim evladımı koru.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.